Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın 9'u Salı günü. Biliyorsun ocağın 9'u ve Salı günü 2024 arkadaşlar. Sizin için şimdi bakalım bir fincan kahve içmişiz sizin için. Günlük falınıza bakacağız. Size uyanı alın. Uymayanı bir biliyorsun evrene gönderebilirsin. Bunu takip eden, beğenen ve yani paylaşan kişilere Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Hepiniz için doğrusu Rabbim yar ve yardımcı olsun. Bunun devamını görmek istiyorsun gibi bir YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsiniz. Arkadaşlar, alma verme dengeyi size hatırlatacağım. Fincanınızı görüyorsunuz. Size gösterdik yakından, değişik bir masada çektik çünkü ben fincanımı görüyordum ama siz göremiyordunuz. Onun için dedim size böyle göstereyim, göreyim. Görürsünüz. İki tane kapınız var. Bu iki kapısı açıktır. Bir şeyden diyorsun ki ben nasıl bu sıkıntıdan çıkacağım? Biliyorsun Rabbim zaten size yol gösteriyor. Bu sıkıntıdan çıkıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kapınız açıktır. Ama kendini çıkmasa koymuşsun gibi bir kişi dağ gibi arkanızdadır ve arkanızda duruyor. Bu dağ gibi size yardımcı olan. Bir de sıkıntıdan biraz sanki çok kötü bir görmedin, çekmedin, bir sürü bir şey kalmamış gibi. Ben görüyorsun fincanın içinden çok güzel bir müjdeli haberiniz var ve bunlar sıkıntılardan bitiyor, sizi feraha çıkacaksın gibi. Bir de bir erkek açık tenli biri ve bir de size bir haber, güzel haber verecek bu kişi, size destek verecek ve bir kişi sizin üstünüze fazla geliyor ve sanki sürekli sanki sizi yargılıyor gibi bir kişi var ve önemli döneme gireceksiniz gibi ve hayırlı bir yılınız geleceğiniz zaten oluyor. 2024 güzel haberler var. Yani Allah'ın izniyle bir bebek bekliyorsun, bebek olacak Allah'ın izniyle. Bu kişi bir bebek hayatınıza giriyor, bir müjdeli haber Bir de bir davanız var. Bu dava yani çıkacaksın ve Allah'ın izniyle çok güzel bir feraha çıkacaksın. Güzel zirveye oturacaksın gibi. Bir de bir haber bekliyorsun bir kişide, eski sevdiğiniz olabilir. Bundan böyle bir güzel bir haber alıyorsun gibi. Ya diyecek sana geri döneceğim, seni seviyorum, seni unutamıyorum gibi biri var. Bir kişiyle ilişki kurmuşsun gibi görünüyor. Ve çok biri size iyi geldin olacak ve sizi biraz bekletmiş her şeyi rahatlama olacak size. Ama diyorsun ki sizi sanki sizi yıpratmış ama çok size bu kişi hayır getirecek. Bu evli olabilir. Üçüncü kişi var. Bu üçüncü kişiden kurtulmak sanki istiyor. Kısa bir yolunuz var. Göze nazara gelmişsiniz gibi görünüyor buradan doğrusu. Bir de size yakın tutmaya çalışıyorum. Görüyorsun sanki böyle abartılmış için patlamak üzere bir sürü kişiler kalabalık bir evde duruyor. Bir kişi de ayı gibidir, affedersiniz. Ne atarsın ne satarsın gibi bir durum var gibi. Üç vakitte var. Bir haberler var size gelecek. Uzun bir yolculuğunuz var. Hayırlı bir haberiniz var. Güzel bir haber alıyorsun, bir para alıyorsun gibi. Bir de bir vakitten alıyorsun Allah'ın izniyle ve bir dileğiniz iki tane var. İkisi de gerçekleşecek ve Allah'ın izniyle gibi bir kişi, bir bayandır. Sanki tartışma olabilir gibi seninle tartışmak istiyor. Biraz sabır edersen, biraz kendini sanki böyle bir uzak tutsan, kavga etmesen sizin için çok iyi olur ve hayatınızdan ay doğacak çok güzel. Bu sıkıntılar aldatacak yani sizi bir bu kişi ve iki tane yılanım var. Bu yılanları sen kovalıyorsun resmen gibi bir durum, bir kişi. Bir teklif alıyorsun gibi bu kişi de güzel bir buğday tenli, yakışıklı, uzun boylu bir kişiden gibi. Bir de bakıyorsun sen şimdi. Bir bakıyorsun artık bir Bir de güzel gördüğün kadar iki kişi karşılıklı konuşacaksın gibi ve Allah'ın izniyle senle sevdiğin kişi karşılıklı konuşacaksın. Ne zaman bakarsan bu fincan o zamanın aynen o günün enerjisi olsun, ne zaman olsan ömür boyu aynı bakan kelime olursan olsun, aynı o günün falı olsun niyet demişim gibi. Bir de bir yerden sanki tatile gidiyorsun gibi ve bir tatil var önünüzde ve buradan da içini biraz böyle tıkanmışsınız gibi bir durum. Bir nişan var olacak sizde. Bir de bir kişi seni hem seviyor hem evlilik teklifiniz olabilir. Siz gidebilirsiniz de biri size gelebilir. Ama hangisidir? Her ikisi de önünüzde, ya o gelecek ya siz gideceksiniz gibi olabilir, size söyleyeyim doğrusu. Yani özür diliyorum, kusura bakmayın, biraz su içtim canım ben. Bir de bu iki, bir de buradan görüyorum. Bir de bir kalabalık var. Hepsi buradan toplanmış gibi görünüyor. Bir masa başı bir sohbet var. Bu sohbet bir de başka kişinin hakkında bir konuşma olacak. Şimdi bu kişi yanınızda değil. Bu iki bayan yapıyor bu sohbeti. Ve bir de bir erkekle alakalı konuşuyor gibi. Birisini çekiştirmeye kalkışmışlar, iki bayandır bunu. O artık size ne? Görüyorsun buradan size ne gösterecek bir. Bir de bir evin içinden buradan bir kişi bir ev sahibi olacak gibi görünüyor evin içinde. Bir de bir bekarda evlilik haberi de size gelebilir. Ve Allah'ın izniyle güzel bir evlilik de var. Bir ev sahibi de o. Bir bayraklı kapıdan bir güzel haberler alacaksın. Sıkıldınız artık, diyorsun ki bu haber gelmeyecek. Ama çok güzel hayırlı bir haberler alıyorsun gibi, minik minik paralar parça parça geliyor gibi. Ufak ufak paralar gelecek elinizde gibi.
Ve böyle biraz toplamışsın gibi bir parça parça elinize düşecek bu nereden gel. Çok sıkılmış gibi görünüyor. Sıkıntıları atlatıyorsun, bitiyor, rahatlıyorsunuz gibi bir ferahlık görünüyor gibi ve yalnız biraz yalnızlık çekmişsin gibi bir kişiyi düşünüyorsun gibi bir kişiden yardım alıyorsun. A ile E, G harfi olan bir kişiden destek yardım alıyorsun gibi birden doğrusu gerçekten. Ve buradan da gördüğün kadar bir kadına böyle boynuna sarılmışsın bu ilişki ve böyle yolunuza devam edeceksin bir kişiyle birlikte ve bu sorunları yaşıyorsun ama güzel Allah'ın izniyle bir yola gideceksiniz. Çocuklar iki tane sizinle birlikte bir yolunuz var. Çok dilekleriniz var. Çok güzel dilekleriniz de oluyor gibi. Bir de bir kişi de sanki bir şey anlamıyor gibi. Bir de kendini sanki kaybolmuş gibi bir var ve bir sorunlar var. Bu sorunlar hangisini duygusallık var, biraz yorulmuş gibi ve biraz baş ağrı çekebiliyorsun ya da çekmişsiniz gibi biraz yorgunluk, sıkıntı olmuş olabilir gibi. Biraz sanki kendini çok yormuşsun gibi biraz aklındaki kişiyle sanki ilerliyorsun gibi görünüyor ve bu aklındaki kişi ve bir kişi çok düşünüyor, çok da sana değer vermiş ama sonra değerin düşmüş ve sanki kendini geri çekmiş gibi bencil biri ve bu ilişki bitmiş ama bu sizin hayrınıza da. Bu kadar sizi yaşadığın kişi o kadar ne yaşatmış size aynısı başına gelecek. Bunu biz de dikkat edelim herkes de. Ve ne olsun insanın başına gerçekten ve kim olsun başına gelen gülüyorsa aynısı ve böyle aynısı başına geliyor gibi. Temiz bir kapınız var, aydınlıklar var. Uzun yolunuz aydınlığa çıkıyorsun gibi ve bir kapıya gireceksin. Yeni bir iş, yeni yenilikler doludur görüyorsun gibi. Bir hane dışında bir maddi durum, bir balık size gelecek. Size yani bu nereden geliyorsa bak siz de görebilirsiniz gibi. Bu sıkıntıyı görüyorum gibi. Üç kişi arasında bu sıkıntılar çözülecek gibi. Bir kaplumbağanız var, bir mal paylaşımı var.
Bir de üç kişi aradan olacak ama dördüncü bir kişi de var. Aranızda bir anlaşma yapıyorsun gibi ve gene küçük bir bağlarınız var, gene bir kısmetiniz var. İki kişi konuşmanız var. Konuşana ne konuşacaksan gibi size bir kişi uzaktan olan bir telefon haberiniz de var. Yüz yüze görüşeceksin gibi ve sık sıkı birbirinize sarılacaksın ve tertemiz bir kapı ve güzel aydınlıklar gibi görünüyor Allah'ın izniyle. Bir rahatlama olur sizde Allah'ın izniyle. Bir de kafandaki, aklındaki kişi düşünüyor ve düşündüğün kişi, aklındaki kişi ve kafan Allah bullak sanki karışık, sanki bütün yani zebze çerez her şey birbirine karıştırmıyor. Neden bu adam yalan söylüyor, neden gelmiyor, neden böyle böyledir. Ayaklarını her yere uzatıyor. Uzatın her yerden sanki başını bir şey getiriyor, bir şey yapıyor. Sanki güvensizlik yaşıyorsun bu erkeğe karşı gibi ama çok iyisin. Sanki böyle bir çok böyle kendine güveniyorsun. Diyorsun ben kafamdan sileceğim ama hiç silmezsin doğrusu. Dört vakitiniz var. Bir de bir taraftan diyorsun gitsin istemiyorum. Bir taraftan da gene gönlünden çıkaramıyorsun. Zaten Allah'ın izniyle kafandaki bu kişi konuşma yapıyorsun karşılıklı. Diyorsun ki gel keşke bu aynı anlasın ama anlamıyor söylüyorsun. Birazdan diyor tamam oldu bu kişi, bu erkek bir daha bu hatayı yapmayacak. Bir bakıyorsun aynı iki gün sonra aynı tas aynı hamam gibi bu küskünlük, bu kızgınlık, bu erkek farkında değil gibi her zaman da dikleniyor gibi gene kendini döndürmüş gibi bu kişi kimse biliyorsun. Bu erkek Z, K, E, A harfi isminden ya isminde ya su isminden olabilir. Bir aya kadar bir karar vereceksiniz. Artık bir karara varacaksınız. Bu erkekler tamamlanacaksınız gibi gibi. Ya kurtulmak istiyorsun gibi diyorsun ki gibi ya da kavuşmak gibi ikisini fark etmesini istiyorsun. Canını sıkma zaten ve bir konuşma yapacak bu erkek. Çok da güzel, duygusal bir netleşecek. Allah'ın izniyle çok istiyorsun gibi. Diyorsun ki bu olsun zaten Allah'ın izniyle olur. Ve Allah'ın izniyle zaten istediğin gibi olur gördüğüm kadar.
Ve bu adamın seninle çok iyi hayaller var. Seninle güzel hayal kurmuş, hayal kuruyor. Seninle böyle bir yuva kurmak isteyen bir erkek var. Buradan da diyelim size. Ne diyeyim, buradan gördüğün kadar bir yola gideceksin, bir kişiyle birlikte gidiyorsunuz. Bir de bir erkektir, çok emek vermiş size, doğrusu bir emeği var. Onun da bir hayali var seninle birlikte, seninle birlikte Emir'i seviyor, Emir Bakir seviyor. Sözümü geçsin, ben ne istiyorsan benim kadınım benim gibi olsun. Kafasına göre olmasın gibi rahat bir döneme giriyorsun ve çok verimli bir döneme, bolluk, bereket, Allah'ın izniyle rahatlama sizden olacak. Hani bu rahatlama olacak gibi ben buradan da gördüğüm kadar bir de başınızda sanki diyorsun ki ben yuvamı kurtarsam başka bir şey istemiyorum gibi bir durum. Bu kişi yakın gelecek, kavuşmanız var ve sarılmanız var gibi biraz zaman var. Bu vakitler biraz bu geleceği biraz zaman var, biraz daha ve Allah'ın işidir gibi buradan da Haziran ya da Temmuz'da bu kişi gelebilir size, dönebilir artık neyse. Ve Allah'ın izniyle siz gene mutlu olacaksın bu kişiyle birlikte mutluluk yaşayacak gibi bir de size doğru diyeyim gibi. Şimdi tabağınıza da bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir toplu para elinize gelecek canım, bir kısmetler arka arkaya gelecek. Kaç tane telefon haberiniz var? Bu haberler, telefonlar üst üste size telefon haberleri gelebilir. Kalabalık var, eğlence var, düğün var. Herkes kalabalıktan durmuş gibi görünüyor. Ve biraz sıkıntını görüyorsun. Döktük zaten, az kaldı. Görüyorsun gibi. Ama yakın zamandan bak döküyoruz, bitiyor. Aydınlık aydınlık temiz kapılar açılıyor. Bir diyorum bitirelim bu sıkıntıyı.
Ve bir de iş görüşmeniz var ve Allah'ın izniyle ve çok da gerçek şanslı bir döneme giriyorsun gibi ve şansın da açık çıkmış gibi ve istediğin gibi hayatını yola koyacaksınız gibi. Ne kadar sanki böyle rahat tek yani kişi olmak istiyorsun. Bir sürü kişiler sanki hayatından çıkarmak istiyorsun gibi. Diyorsun ben yalnız kalayım, kimsenin derdini çekemem gibi bir durum var sende. Peş peşe de yollarınız var. İş görüşmeniz olabilir, sürpriz olabilir. Bir kişi teklif alıyorsun, iş teklifi gördüğün kadar bir telefon görüşmeniz var ve 3 vakitte kadar Allah'ın izniyle bir yola gideceksin, bir telefon görüşmeniz olabilir gibi ve buradan da çok şanslısın gibi bir sürü balıklar var gibi bir göz aydınlıklar da var ve buradan da iki tane balıklar kısmetler size gelecek gibi ve bir de buradan dört kapınız görünüyor hayırlıysa bir de çok güzel Allah'ın izniyle çok gönlünden geçtiğin kadar çok güzel bir evde alıyorsun, bakıyorsun, istiyorsun gibi ve çok güzel sanki bir üst kat almak istiyorsun gibi. Bak etrafın aydınlık görüyorsun, göz aydınlık. Ve artık seni huzursuz eden hiçbiri olmayacak gibi daha rahat, daha huzurlu olacak, merak etmenize gerek yok. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum ve bana özel yazabilirsin. Telefonum oradadır. WhatsApp numaram YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta bana ulaşabilirsiniz. Özel bakmak isteyenler kurşun döküyorum, şıma döküyorum ve tarot bakıyorum. Kahve falı, su falı isteyen kişiler bana ulaşabilir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hayırlı gününüz olsun. Unutmayın. Beni yalnız bırak.